Türkiye İşitme Engelliler Spor Federasyonu Futbol Şampiyonası'nın final maçları bu yıl 25-31 Mart tarihleri arasında Marmaris'te yapılıyor. 8 takımın katıldığı final maçları takım oyuncularının kıyasıya mücadelesiyle şehir stadında başladı. Maç öncesinde işitme engelli oyuncuların kendileri gibi işitme engelli olan arkadaşlarıyla telefondan görüntülü görüşme yaptıkları dikkat çekti.
Şöyle gel.
Marmaris Gençlik Spor İlçe Müdürü Ahmet Kocabıyık, düzenlenen şampiyona hakkında kameralarımıza bilgi verdi.
Şu anda illerinde, kendi gruplarında birinci, ikinci olup ilk sırayı alan iki takımlar, iki grup halinde 8 takım, 4 bir takım, 4 bir grup, 4 bir grup olmak üzere 8 takım. Burada şu anda bir hafta boyunca kıyasıya mücadele yapacaklar. Buradan her takım A grubunda 3 maç, B grubunda 3'er maç yapacak. Aldıkları puanlarla birinci, ikinci sıralama belli olacak. Pazar günü de çaprazlama, galipler, mağluplar, şampiyonluk ve üçüncülük, dördüncülük müsabakası oynanacak.
Kocabıyık, milli takım seçmelerinin de Marmaris'te devam ettiğini ifade etti.
Aynı zamanda bu milli takım seçmeleri de burada devam ediyor. Milli takım antrenörümüz Ercan Erçen Töz de burada. Müsabakaları takip ediyor. Arkasından burada seçtiği milli takımı bir haftada burada kampa alacak. Bir haftada işitme engelliler milli takım kampı da burada devam edecek. Zaten işitme engelliler milli takımımız dünya şampiyonu futbolda. Evet. Şimdi Slovakya'nın daha iyi olduğunu söylüyor Sayın Hocamız. Buradan genç yetenekli arkadaşları da tespit edip milli takım bünyesine alıp çalıştırıp milli takımdaki durumlarını görecekler. Bir haftada burada kamp devam edecek.